Arkadaşlar video bilmediğim bir sebepten dolayı kapandı. O yüzden bunda üçüncü bölüm olur herhalde. on beş on beş atarım iki bölüm. Bugün içinde atabilir miyim bilmiyorum. Galiba planlayıp yarın atarım. Bilmiyorum ya. Bir şeyler yapıyoruz işte. Alan dolmuş abi. on beş gigabaytlık bir video çekmiştim. Değil yine. Şimdi olsun. Bana hiç bakasım yok. Oktovalis bölgesi. Pek takılmıyoruz ama tekrardan bakalım. Ananı avradını korktum. Korktum. Okey. Geçtim. Oh shit. Sanırım tahmin ettiğim kişi bugün gelecek abi. Şimdi Koleçyalılar mıydı? Koleç, koleç. Sanırım Koleçyalılar. Koleçyalı, tamam abisi. Ver bakalım. Koleçya. Çünkü Koleçya işaretler misin? Bakalım buradan alalım. İlla kitaptan işaretleyeceğiz. Ha, temel kural. Gel. Tüm koleç. Dur abi. Güzel. Tamam al. Kendine bakarsın artık. Aa ne güzel diyor. Neyse geç bakalım abi. Elma verecek mi?
<sighs> Abi kapı çalıyor, bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kusura bakmayın ama bir montaj programı yok abi, gerçekten yok. Yani yapacak bir şeyim yok. Yani güzelleri de çok pahalı abi. kırk lira falan oluyor. Abi hiç okumadım da. Umarım yanlış çıkmaz. Tahmin ettim. Sotsuki. Yeni store'a bakayım doğru mu yazılmış. Yeni store'a. Yeni store'a. Tamam, Sotsuki. yüz yetmiş beş seksen beş. Hmm, erkek peki abisi. What? Tahmin ettiğim kişi bugün gelecek mi? Romano Cassandra. Tamam tamam. Hı.
Değil. Tamam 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 tamam. Şadi Safari. Konuşu tahmin ettiğim gibi Hindistan gibi bir şey abi. Aa, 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 patlatma buraları. Koleksiyoner aramayı unuttum. O bırakması sözü. Ne kadar yaşlısın. Biliyorum, farkındayım. Hiç uğraşamayacağım abi. Ver geç. Niye tutamıyorum? Hacık tuş bozuldu galiba. Ha. Bu arada mouse'la kullanmıyorum çünkü kolay yani. Ama harbiden galiba bozuldu. Mouse kullanmayın çünkü habire çıkma sesi geliyor. Zaten bilgisayar mouse'uyla da oynayabilirim. Evet, evet, evet. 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 Yarım saattir şeyi yiyip duruyorum. Hemen Aa, koleksiyonu muydu bu? Bugün de gelmedi lan düşündüm ki. Çok şey yedim ya, ceza yedim abi. Çok ceza yedim. Şey. Fetiş koleksiyonlardan nasıl düşmez bu?
Bu seri on beş dakika çekmeyi düşünüyorum. Ya bu diplomat olayını anında çözeceklerini zannetmiyorum. O yüzden ilkini anında geçirdim. Tahmin ettiğim kişi yüksek ihtimalle bugün gelecek artık. Bir zahmet gel. Mac Milos gidecek şimdi. Benim ikinci adım var abi. Abi benim ikinci adım var. Sonra uyuşmayacak. Al abi. Al abi. Tamam geç bakalım. Şu uyumuyor. Tamam ben hepsini. Gel hadi gel. Hadi bek, beni jort ettin. Oh Georgie bro. Değil. Ya şu giriş izni olayı çok saçma. Ya da abi okumuyor mu açıp ya? Açıp bakmıyor musun şu aktarma olayına, osuna busuna? Çok gerizekalıca.
Ha, geldi benimki. Ezik Corman Drex. Geldi benimki. Sen değilsin abi. Sen değilsin. Yani umurumda değil abi. Sen çıksan bile umurumda değil. Bana ne? Defol git buradan. Bu arada o Corman Drex olabilir. Hiç okumadım ama. Allah o Corman Drex olabilir. Ama herhalde bu kadar uzun olmazdı. Bendeki şeyi bana ver gibi bir şey diyordu ve geçiriyorduk diye hatırlıyorum. Ben de diyorum ulan tamam çok iyi gidiyorsun ve erkek. Corman Drex değilsin. Değilsin Corman Drex. Ne? Verdim mi gerizekalı? Arstotzka yozlaşmış liderlerin zehirlediği büyük bir ülke. Savaş bu hükümeti açgözlü ve paranoyak yaptı. Bunu kendin de görebilirsin. Arstotzka'yı bu durumdan kurtarmak için bize yardım et. Yardım edeceğim. Ezik yıldızını Ezik yıldızının düzeni. Bambarabam. Bunu kaybetme. Biliyorum abi. Sonra yarın da getireceğim bir şey. Bunu böyle bulacağız abi. Mikail ve Michael olması gerekiyor isimler.
Bugün bitsin abi, bitirelim. Tam bitmek üzere yakında ya da sanırım. Niko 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 abi hiç bakma ya. Vallahi çok üşendim. Şöyle bir gözden geçireyim. Tamam. Değilsin abi. Hadi defol git buradan. Hiç ya uğraşmayacağım. Yoruldum çünkü. Nerede abi? Bu adamı biliyorum abi. Bu adam doğru söylüyor. Galiba öyle hatırlıyorum. Doğru mu? Bakalım. Ne kadar yaşlısın ya. Bunu da al. Hop hop hop. Bunu da güzelle. Ah, şu anda kayıp öldü düşüncesi Oscar'sı casus çıktı. Şu anda kayıp öldüğü düşünülüyor. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bunun gibi video istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar. Bu arada şuradan gelen biziz ya, onu söyleyeyim. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar. Öptüm, Allah'a emanet olun.